Neydi programın adı neydi oğlum? Onu söylesenize bana.
Boşun boşu.
Vallahi mı?
Boşun boşu programı.
Bambaşka bir şey söyledi çünkü.
Abi.
Boşun boşu mu?
Ya.
Evet.
Boşun boşu.
Evet.
Yani normalde boşun boşuydu.
O iki tane O var ya orada o O'lar
O onlar var ya o, o, o. Öyle bir girdi ki.
<laughs> O olur abi.
Onlar...
o O'ların bir tanesinin kafası Oğuz, bir tanesinin bir O'da sen olacaksın mesela.
Ve senin emojini yapacağız abi bu arada.
Muhtemelen kariyer burada. Bunca sene yaptığım kariyer.
Benim hiç olmayan kariyerim.
Bu herif yıllarca bize boş yapmış diye.
<laughs> Eğlendim.
Boşun boşu. Yakında YouTube'da.
Bir E A Sports'la The Game der misin abi?
E Sports at the game. Ne dedim ben?
Vurguyu yanlış yaptın ama.
E A Sports The Game.
İyi, bana bir su getirsen. <coughs> Bu çok pahalı bir ses.
Korona olduğumuza göre ayrılabiliriz.
E A Sports. Bende bin tane ses var.
Challenge everything.
Challenge everything. Challenge is everything. Hadi challenge yapalım. Göbek challenge.
Ben karşının taksiyim.
<laughs> Challenge yapalım ama şey, göbek challenge'da şansım yok.
<laughs> Onu yapamıyorum. <laughs> Hiç yani ben...
Adam bizi göbek göbek.
Ama daha demin beni övmüştün şey diye.
O demindi.
Ha, hani
Övdük bitti. Şımarma. Al bunu, zekanı geliştir.
hıyar.
Ne kadar güzel attın yalnız.
Bizde
Evet değil mi? Elime verdi direkt. Yani elime at. Şey yapmayalım hemen.
ya şu masanın üstüne çık artık ya. Sürekli bel altındasın arkadaş.
Abi buyur.
Çok teşekkür ederim.
Dizüstü.
Sağ olun.
Afiyet olsun abi. Enerji yükledim suya.
<laughs> Abi onu içmeden önce bir <laughs> bir baksaydın.
<laughs> Allah! Diye uçuyormuşum ya bundan.
Enerji yüklemiş olma.
Oğlum, bu ülke televizyonlarında programda adam uçtu ya. Daha doğrusu adam uçtuğunu zannetti. Ve öyle uçma mı olur lan? <laughs> Yuvarlak.
Bu arada adam uçtu abi.
Kendi özbenliğinde uçtu o büyük ihtimalle.
Kendi özbenliğinde uçtu bence de.
Ve devam etti bu arada.
Fiziği kaldıramadı.
Evet. <laughs>
Ruhen gitti de fizik yerde kaldı.
Fizik aynı.
R iki yaptı orada, R iki.
Evet, Kaan daha alışık o konuya. İki.
Ne uçuyor mu adam? Boş zamanlarında Kaan uçar öyle.
Abi ne kadar R iki ile alakalı olduğunu ona sorarsan o daha...
Evet zaten arabadan açtı. Abi dedi bir adaçayı yaktık yanlış anlama kokarsa falan filan.
Ben geldiğimde abi şu kapıya yaklaştıkça yani narkotik polisi yani görmeyi düşündüm.
<laughs> Tabii ada, ada, adaçayını uyuşturucu zannediyor arkadaşım bu arada.
Çünkü öyle yok yani başka bir şey yanıyor dedim ama.
Abi bir dahakine gel abi e, ofis kokuyor olabilir. Tibet rahibi yaktı.
<laughs> Abi kusura bakma, benim babaannemin en büyük e, şeyiydi yakılarak defnedilmek.
E, şey yapma tamam, yanlış anlama. Yani.
Onu yaptık yani.
Abi artık başlayabilir miyim bana sallamanız bittiyse?
Oğlum biz başladık ya.
E tamam.
Sen sen bir araya girememe sorunu var. Bir gir oğlum, rahat rahat.
Dışarıda öyle söylemezsin abi.
Benim benim esprim.
<laughs> Bayağı ilerletti.
Güzel bak.
<laughs> Bak <laughs> bir yer kaldı onda.
Oğuz'un zekası. İşte görüyorsun. Ama bak diğer taraflar.
Bomboş. Boşun boşu falan.
Ama devam devam. Sen, sen bunu yap. Biz hallederiz.
Ben artık bu programda sadece bunu yaparak hayatımı
Sen onunla oyna. E, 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 Annen devam et. Kaan'cığım seni bekliyoruz.
oynayarak
Abi.
Hiç unutmam. Küçükken başımdan geçen bir anım var. Onunla başlayalım.
Tabii de.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Evet.
Eşim hamile, borç para arıyorum diye bağırıp çağıran ve milletten para isteyen adam herkesi dolandırmış abi. Ve belki de milyon T L kazanmış.
Ulan ben o habere ağladım ya. Ciddi misin? Şu an ben vallahi çok yıkıldım ha.
Şu an yeni mi öğrendin abi?
Şu an özür... Vallahi yeni öğrendim ya.
Çok enteresan.
Duygularımızla oynuyorsun burada. Siz haysiyetsiz.
Ördek sesi koyarız abi buna.
Bak belanızı ver. Ulan bir de duygularımızla oynuyorlar ya. Ben üzüldüm ağladım lan adama.
E Bakırköy'de bir tane şey vardı.
Abi.
Dilenci vardı abi. Villası varmış. İki tane Range Rover varmış.
Bak dilenci olsa neyse.
Ekmeğinde yani adam.
Dilenci bunları yapabilir. Birikim. Onlar zaten daha önce de meşhurdu. Dilencinin evi çıkıyor bilmem ne parası çıkıyor.
Evet.
Ama sen abi böyle hamile karım bilmem dolandırma bizi. Şerefsiz herif ya. Eşi de hamile değildir onun değil mi?
Yok.
Sen hamile de bırakamazsın zaten. İt ol it.
Evli bile değilmiş abi.
<laughs> Öyle ufak bir detay da var abi.
Allah belanı versin.
Öyle ufak bir detay da var. Adam evli değil. Ben bir konuya girecektim, yapamadım ya. Olmadı ya. Niye olmadı?
Ya Oğuz'u çağırsana da gelsin.
<laughs> Ay, çok sıkıcı olur bu.
Tek başına çok yoruluyor ya.
Abi kafayı buraya verince şey yapamadık.
Oğuz gelsene. İkiye bölemiyor değil mi? Bir tane var çünkü.
Evet, yapamadık.
Tek çekirdek.
Şey, işte dümdüz bir de hiç kıvrım yok.
Rem yanıyor. Evet. Gir Kaan gir rahat ol. Vallahi biz yokmuşuz gibi.
Biz, <laughs> biz yokmuşuz gibi gerçekten.
Kes lan ben. What the fuck bir şey bağır bize. Evet. Keşke söyleseydin. Bir saattir konuşuyoruz. Bir şey yapıyor. Bakın kam- konuşuyoruz kamera yok.
Sürpriz yapayım dedim abi.
Bir kere de abi sen yoktun tabii o zamanlar, çok gençlik zamanlarında. <laughs> Bir kere de böyle bayağı ay, <laughs> ay, estağfurullah.
Sen yoktun. Sen yoktun biz vardık. Öyle mi?
Böyle anlatıyorum anlatıyorum. Şimdi bitti olaylar. Kaan çok güzel oldu falan dedi. Ben çıktım hani bir lavaboya gireyim falan dedim. Çıktım geri geldim şey dedi. Pili takmayı unutmuşum yani. Mikrofonun pili.
Oo.
Mükemmel. İnanılmazdı ya.
Fazla da söylenmeyecek.
<laughs> Mükemmel. Buradan böyle benim böyle simsiyah oldum ben burada böyle.
Az, az önce beni gömdün onu yazdım ya. Yani sen yoktun biz vardık.
Estağfurullah, estağfurullah abi gömmek.
Sen yok sen yok.
Öyle değil abi yani gerçek anlamdaydı. Sen yoktun.
Sen sen yoktun biz biz daha boştuk.
Çünkü oyuncu olduğum için <laughs> biz iyice bomboy ses geliyordu bizden.
Daha boştun. Ben tamam ya.
<laughs> O ben kötü espri yaptığımda
Temizleme fırçası nerede bu arada?
Şu an işi var onun.
Uğur abi şey yapacak.
Ha? Nerede?
Sen talep geldi. Tamam
Bunu
Yine
yerim.
bekliyordum abi.
yüzümde
İyi tamam.
Negatif enerjiyi hissettim.
gezdirir yine.
Tamam ben.
Elektrik aldı benden şu an.
Tamam.
Topraklama yoluyla geri ver.
Ben artık temizleme ihtiyacı toptan temizleyeceğim sonunda. <laughs> Yaptığı espri.
Arkadaş alın.
Evet.
Lağman dediğimiz.
Vay anasını.
Yok öyle bir şey yok.
Ya o, Oğuz, Oğuz o değil de e,
Lama. Yakında sinemalar. Ha, geldi
Evet
ben
overlockçu geldi.
evet.
bir şey sormak istiyorum ya size.
Overlockçu geldi.
Türk insanının şanssızlığı hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları bizimle paylaşabilir misiniz?
Ben şanslıyım sen anla.
Ben Türk insanı değilim.
Ben şey yapayım.
Sen buyur abi.
O zaman konuyu konuyu kapatayım o zaman.
Bence kapat.
Tamam, geçtik.
<laughs>
Soru sormasın ya. Türk insanı şanssız mı?
Sor.
Ben bunu psikolojik olarak anlatayım sana, bilimsel olarak. Kıtlık psikolojisi diye bir şey var. Öğrenin lan bunları. Ben mi anlatacağım? Kıtlık psikolojisi nedir? Başımıza bir şey gelecek. Hep şu olacak, hep bu olacak kaygısıyla kötüyü çağırmaktır. Hani bu çekim yasası var ya. Bizim aslında milletin baktık başka ülkelerde nazar var mı?
Bana anlat abi, bana anlat. Benim konularım bunlar.
Ah, ah, bak nazar diyecek, ay nazar diyecek falan, nazar çıktı. Bizde var. Hep böyle iyiyi paylaşmaktan korkarız. Çocuk ulan bizim oğlan şey diye seviyor. Ay çirkin, ay tipsiz. <laughs> O çocuk güzel. Ama onu dersen nazar değer Tabii lan hani şimdi bak bir şey söyleyeyim mi?
Alınıyor musun öyle sevince? Hani baba olarak şeyim var mı? Hani
Benden çıktığına inanamazsın çocuğumuz. Allah'a çok şükür çok güzel. Anası güzel oradan yırttık da.
<laughs>
Zaten ben güzel hatun o yüzden.
Abi çocuk demişken bu arada şunu merak ediyorum ya. Doğum anında erkeklerin bayılma olasılığı nedir sence?
Yüzde seksen.
Gerçekten mi?
Tabii oğlum çok ağır bir ben
Abi sen bayıldın mı?
senin Gözler bir kararmış.
Bayılmadım. Ben ben olaya bayıldım olaya ama öyle bayılmadım. Yani çok güzel bir fotoğraf paylaştım doğduğu gün.
Senin bir gözler kararmıştır ama.
Bir fotoğrafımı çekmiş fotoğrafçı arkadaşım Esra Pozan.
Hemen sağ tarafına koyduk abi.
Evet işte bak şu fotoğraf. Tipe bak, maymuna dönmüşüm değil mi?
Bak.
Mutlu ha? <laughs> Arıyor değil mi?
<laughs> ben, ben, benim fotoğrafımı koymuş değil mi?
Nerede ki? <laughs> Abi bu değil.
<laughs> Oraya koymuşlar.
Bu, bu Oğuz. Bunu değiştir. Ha bu fotoğraf evet.
Bu değil, bu Homo Deus, onu da alıyorsun, Oğuz bu.
<laughs> Aynen. Evrim öncesi Oğuz.
<laughs> beş dakika.
E, bu kadar evirebildik arkadaşı.
<laughs> beş dakika öncesi falan.
Bir kere şimdi sezaryense orada bir koca bir kesim atılıyor. Yedi kat kesiliyor. Oradan bir canlı çıkarılıyor. Onun göbeği bu ben mesela parmakta kan göremeyen adam var.
Of.
Girmeyeceksin abi.
Midem şişti abi şimdiden.
Evet abi girmeyeceksin.
Heyecandan.
Çünkü orada adamlar doğum uğraşıyor, bakıyorlar babanın kafa yarılmış, bir de babanın kafayı dikiyorlar. Şimdi bu biraz zor bir süreç. Ayrıca e, şeydesin şimdi dokuz ay bir süreç bekliyorsun ya orada. Bekle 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 bekle. Onun finaline gelmişsin. Heyecandan zaten gebermek üzere. Sana birisi ki hapşırsa yanında her yere gidebilirsin. Hani bırak kesmeye gerek yok. Hapş,
<laughs> Allah! İnşallah içeriden gelmedim.
<laughs> O garip bir psikolojide zaten. O yüzden bay- çok yüksek. Yani yüzde doksan diyebilirim. Da çoğu bayılıyormuş.
Çok net bir e, şey söyleyeceğim abi. Gerçi e, senin eşinin sezaryenle doğumu oldu değil mi?
Hmm.
E, aklınızda bulunsun abi. Ben bunu niye, bu bilgiye niye sahibim onu da bilmiyorum. Normal doğuma giren babalar, hani eşi normal doğum yapan e, ve o doğuma giren babaların seks hayatı yüzde elli beş altmış oranında düşüyormuş.
Çünkü,
Ne alaka abi?
Evet.
çünkü diyor ki benim diyor
Ben demiyorum. Bunu Amerikalı bilim adamları diyor.
diyor ya hani, <laughs> onu nasıl
Ne? Oradan bir şey çıkıyor. Hani sen onu görüyorsun.
Kibar anlatsana biraz.
He, ben karıma yetemem gibi bir şey mi?
Hayır oğlum öyle değil. Allah belanızı vermesin. Ne pissiniz siz.
Sen bana daha demin bel altı şaka yapıyorum dedi.
Ay şöyle. Ay, bak bunlar pis zaten.
Bunu duyduk yani.
Onlar oğlum görünmüyor. Onlar istediği kadar pislik yapabilir.
<laughs> Yap dua.
Biz öndeyiz. Bize girecekler.
<laughs> Bir de girecek.
Şöyle e, bir kere baba olan tıbben bu bilimsel bilgi.
Ben hissettim.
Baba olan erkeklerin libidosu düşüyor. Bir. Allah'tan e, istisnalar var. Yani istisnalar kaideyi bozmuyorlar.
Evet. Şimdi ona ben de baktım.
Evet öyle. E, <laughs> Canım abi.
Yok bir çekilirsen birine baktım. <laughs> Ben saygılar abi.
Libidoyu konuşuyoruz da.
Evet, ben de olmadığı için bilmiyorum.
<laughs> Hayır şöyle e, bir görev bilinci gibi düşün. E, arketip bu. Geçmişten gelen bir şey. E, ben görevimi tamamladım gibi düşünebiliyormuş vücut ve bir, bir kısım düşüyormuş libido. Bir taraftan da şu var. Kadını, doğuran kadını erkek çok kutsal görüyor. Başka bir yere taşıyor kafasında. Ondan dolayı da düşüyor.
Hmm.
Yani onunla olan, yani çoğu çocuktan sonra değişir ya ilişkilerin çoğu. Bundan değişiyor.
Adana'da aynı böyle bir olay abi. Bir on sekiz on dokuz yaşlarında bir çocuk babasını bıçaklamıştı anamı s**iyor diye. Biliyor musun bunu?
Bak ben bilmiyorum da.
Ee,
Bunu sen neden biliyorsun?
Ben de bilmiyorum abi.
Ve bunu neden anlatıyorsun? Şu anda biz gerçekten...
Hani kadını kutsal bir yere koymak dediğimiz yani o çocuk öyle kutsal bir yere koymuş.
Evet.
Babasının onu yapmasa o çocuğun ortaya çıkmayacak olan.
Halbuki aynı onu yapmakla görevli tek adamı bıçaklıyorsun abi.
<laughs> Hayır, hayır, evet.
Yetkili merci bıçak, bıçaklar mısın lan?
Bir de hani senin ortaya çıkma sebebin olay bu.
<laughs> Çocuk
Bir de eskiden şeymiş yani hamile, hamile kadınlar saklarmış falan. <laughs> Anneme, benim anneme sana atladı.
ondan sokuyor, ondan sonra anlatıyor. Ha pardon baba.
Ey, ben orayı atladım ya.
Kevgire çevirme var.
<laughs> Evet, ufak bir problem yaşadım.
Ay ben onu düşünemedim. Doğru, özür dilerim babacığım ya.
Evet.
Pardon pardon. Ne o, bağırsak mı döküldü?
<laughs> Ay, ne yedin sen?
Ay gömün lan ama. <laughs> Ay girme girme.
Sen öğlen çünkü o dışarıda şu an.
Bu arada bağırsak demişken şey bir ülkede
Her yere bağlıyor lan.
Evet, çok enteresan değil mi abi?
Helal olsun ya.
Ben de bir kendimi kaybettim.
Şuraya bir yumruk getir çak bakayım. Aslanım benim. Bu Kaan'ın eli.
Hanım eli.
bu bir tane ülkede geçen bir şey yaparken çalışırken bulmuştum da bir tane şey ülkenin meclisinde millet birbirine bağırsak atıyormuş abi. Hazır bağırsak demişken benden de gereksiz bir bilgi geldi.
Özür dileyerek sorabilir miyim?
Oğlum ne manyak mı lan bunlar?
Özür dileyerek soracağım. Ben bu haberi Kaan'a geçen hafta söylemiştim abi. Sorar mısın hangi ülke?
Hangi ülke?
Hatırlamıyorum.
Sor ya Kaan <laughs> Tayvan abi.
Abi işte buna el sikiyle gerdeğe girmek diyoruz. Ne hangi ülke sen söyle.
Tayvan parlamentosunda. Hatta bunu sonra Karlina sağ olsun araya girdi de Kaan'la beraber çözdük. Bir şey mi oldu abi?
Ay oğlum bağırsan niye atarlar ya?
<laughs> Şey yani, abi Amerika'dan domuz ithal ediyorlarmış.
Amaç ne?
Domuz bağırsağı birbirlerine atmışlar. Siz bunu hak ediyorsunuz gibisinden. Değil mi Karlina? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Tayvan'da değildi hatta, ona bakıyordum.
Nasıl patladım ben? Görüşürüz abi senle.
Vallahi çok iyi patladın biliyor
Geri
İyi ki otur.
musun?
zekalı bir de haberin telifi bende diye hava atıp sıçtığı yer bak.
Evet evet.
Aynen.
Hiç. Bunu yaptım ya.
Do aynen Amerika'dan domuz eti ithal ettikleri için çıkmış bu kavga aslında.
Nerede? Bence Tayvan'dadır.
Endonezya mıydı? Bir dakika bakıyorum.
Tayvan.
Ya bu hiç
Patlarız ya.
Ay.
kimsenin hiçbir şeyden haberi olmamasına ne diyorsun abi?
Gerçekten bir şey attın ortaya Kaan. Zehirlendik, toparlayamıyoruz yani.
Elendik ya.
Abi bağırsak nedir lan? Niye atarsın?
Çok
Onu
Bir ara
haklısın.
saracaksın, kokorecini yiyeceksin abicim.
<laughs> bir ara Meclis T V'de de çok güzel kavgalar oluyordu abi ya. Keşke onları verse.
Eskiden çok eğlenceliydi.
Çok eğlenceliydi.
E oraya girmezsek abi.
Artık vermiyorlar. Yok ben eğlenceliydim ya. Meclis eğlenceliydi abi.
Oğlum, herhalde milletvekili tanıdığı var, ne bileyim ben, bozuldu herif oradan.
Ne var bunda? Ben de bilmiyorum. Ya da çok ailesinden böyle.
RTÜK oraya girmeyelim abi.
Aynen.
Tamam abi girmiyor. Senin istediğin bir yer varsa oraya girelim söyle.
Yok abi söyleyeyim dedim ben sadece.
Benimkine girebilir miyim?
Vallahi Tayvan'mış, haklıymışsın.
Abi bak ben... Şimdi, bu, şimdi bana boşuna hakaret ettin abi.
Bravo, bravo.
Bu geri zekalı diye.
Adam.
Bu göbekli diye.
Hayır.
Bu puş diye.
Tamam sekti gitti o gideceği yere. Boş ver, ben banttan aldım.
Yani bu kısa boylu diye.
Abi ben öyle bir şey demedim. Şu an arkadaş ayakta bu arada. Oturmuyor. <laughs> Oturuyor zannediyorsunuz.
Eli de omzumda değildi bu arada.
Dursana. Ya, yok.
<laughs>
<laughs> Bu çok güzeldi, bir daha yapma da.
Bu düştü ama benim burada.
Bir daha yapma abi.
Bu düştü benim abi.
Bir daha yapma abi.
<laughs>
Ne oldu? Karşı taraf bu sefer onlar durdu mu?
Evet onlar bir...
Jüri üyelerinden e...
Bizim elektrik almamız bitmişken beyefendilerin elektrik alması...
Abi çok... Ben hala şey anlamıyorum. Yani o evden bağırsağı getirip de ulan bakayım yamuk yapan olsa sabah diye.
<laughs>
Niye bağırsak?
Bir de akşam onu atmak için uyuyorsun ya.
Dolanıp boğuyor mu? Yarın oğlum.
Yani <laughs> oğlum o Tayvan devlet başkanının ağzına o bağırsağı atacağım yani.
Atacak ulan oraya. Anasını anasını. Ama içi dolu mu acaba bağırsak var.
<laughs> O da ki mum, mumbar olarak gitmiş ya.
Biz kokoreç gibi biliyoruz. Yani, <laughs> şıbap diye.
Oğlum yesenize şunu.
Abi çok saçma ya.
<laughs> Çok, bence güzel kavga.
Hani insan
Abi ben bu muhabbetten çok sıkıldım ya. Başka bir muhabbete geçelim mi?
Abi sen buyur, sen al ya konuyu
Valla ben din <laughs> ağza vuruyor.
Ya oğlum bak cinsel hayat çok önemli. Vallahi bak o olanı var olmayanı var.
Olmuyor var. Ağza vuruyor.
Ne yapacağız?
Ya ben
İdare edelim.
Evet.
ben ben para seviyorum.
Evet kardeşim.
Açık söyleyeyim sana.
Allah biz hiç sevmeyiz oysa parayı.
Evet evet ben
Çok severim ama. Öyle böyle değil. Hatta bir haber okudum. Parayla ilgili haberler benim çok ilgimi çekiyor. Abi bir çiftçi gitmiş yirmi liraya metrekaresini yirmi liraya kiraladığı tarlada on beş karatlık elmas bulmuş. Nasıl abi? Türk insanı bir de şanssız diyorduk.
şu an sen yani sanıyor musun ki düşünmüyorum.
Bir dakika.
<laughs> Şu an biz niye durduk abi? Çünkü on beş karat kaça tekabül ediyor?
Herhalde karatı beş altı bin dolar olsa ki şöyle bir hesap var. Karat arttıkça fiyat da artıyor. Parabolik olarak artıyor.
Ha şey bir de şey büyük, büyüklüğüne göre çok katlamalı gidiyor biliyorum.
Tabii tabii ona göre de.
Tabii büyü, büyü makbul elması.
İnşallah yarın bir gün tarla kiralarsın. Tarla kiralarsın. Bundan yola çıkıp sana bereket tanrısı çıkar oradan.
<laughs> Değil mi?
Tarihi eser böyle bir tane.
Şey yaparken <laughs> eyvah.
Ananı <laughs> lan bu ne falan diye.
Şey de kötü ama abi. <laughs> O bereket arzusu bulur. Eğer tarihi bir olayı varsa hani onu bozdurmaya gitmek de kötü. Bunu tarlamda buldum.
<laughs> Abi de satarken yakalanırsın daha kötü.
<laughs> on birinci yüzyıldan kalma bereket arzusu. Yani <laughs> elinde
Hocam gerçekten bak hani ben e, arkadaşı buldum.
fuhuş baskınlarında falan oluyor ya, buraya bir şey çıkıyor ama elinde bereket tanrısıyla çıkıyorsun. Oralar kötü yani.
<laughs> Hayır.
Polis bey değil ama kusura bakmayın.
Bir de önde önüne koyup sergiliyorlar ya böyle.
E o da daha kötü.
Ama önde duruyor orada böyle.
Normal silah kaçakçılığı falan, uyuşturucu kaçakçılığı.
<laughs> Amirim bari bu işe girmeseydik ya.
Evet.
<laughs> Bana.
Oğuzcum şimdi sarıl ona, öyle bir fotoğraf çekeceğiz seninle beraber.
Hayır arkamı da dönemiyorum.
<laughs> Her yerde.
Allah korusun. Yani on beş kara kaç para kiralamış dedin? Direkt.
Metrekaresini yirmi liraya kiralamış.
Ulan iyi yatırım ha. Sen yirmi
Vallahi
Çok çok iyi.
lira.
iyi yatırım abi.
<laughs> Bir, acaba biliyor muydu da yaptı ya?
Bedava. Aa bak olabilir.
Yok ben sanmıyorum.
Belki de sadece o metrekareyi kiralamıştır. yirmi liraya.
<laughs> yirmi lira şerefsiz pintiymiş değil mi? Ben sadece buraya kira.
Evet. Şu an.
Mısır ekeceğim mısır.
<laughs> onuncu parseldeki dördüncü alanı istiyorum abi.
Al yirmi lira hava kararsın da kazma.
<laughs> Yol, yola kadar da Türkiye'de de acayip bir şey var abi ya.
Aa, elmas var değil mi? Acayip.
Elma el <laughs> ağaçla yetişiyor diye biliyorum ben.
Elmas tarlaları var. Öyle bir girdi ki ne? <laughs>
Tarihi eser kaçakçılığı mı diyeyim? <laughs>
Ya bir de komik bir de komik. Nasıl güldürüyor? Nasıl gülüyoruz yani?
Peki, peki abi Naz Elmas olsa?
Herkes suratındaki.
Şunu çakıp gelsen arkadaşım. Çak. Şimdi ben beni kaldırma. Çak. Bir ağzına doğru çak ki. Bir de güçlü vur aslanım. Çak ağzına şöyle.
Abi şunu al sen.
Ha.
Ve beni de ayakta gördüğünüze göre programın hiçbir alayı kalmadı.
<laughs> Oğlum sen aslında ben inanamadım söyleyeyim ben seni ilk gördüğüm an.
Artık ayaktayım. <laughs> İlk gördüğünde değil mi?
Yıkıldı.
Çok yakışıklıyım.
İlk ben izlemiştim seni. Niye bilmiyorum. Hani yüzünün uzunluğundan falan ben seni böyle basketçi falan gibi bekliyordum.
E, işin kötüsünü söyleyeyim mi?
İnanamadım. Hani illüzyon zannettim. Hani efekt zannettim.
İşin kötüsünü söyleyeyim mi abi? Basketbol oynadım çok uzun yıllar.
Allah yüzüne bakmış da boy yapmışsın.
Nereden nereme soktuğunu şu an düşünüyorum.
Ay şu bir on santim yirmi santim daha kısa olsan sınıfın değişiyor.
Ha öyle doğru. Hiç. O zaman topu oluyor. Basketbol oynayamam o zaman.
Top ha topu oluyor.
Topu olabilir.
Sen gerçekten basket oynadın mı?
Vallahi oynadım. Uzun yıllar oynadım.
Bayağı iyi basketçiydi bu arada.
Altyapılarda falan.
Şaka değil bu.
Senin genetik anne babadan mı geliyor bu?
Yok, ben vitaminsizim. Bizim ailenin boy ortalaması bir doksan.
Sen ciddi misin ya?
Gerçekten böyle bir şey olamaz. Çok isteksiz bir şekilde yapılmışım. Onu anlayabilirim ben.
Bu zevksiz bir gecenin mahsulü olduğunu. Sen anneyle babayla bir otur.
Evet ya da
Anne telefonları bir kapatın. O, o geceyi bana bir anlatır mısınız?
<laughs> o da kötü ya. <laughs> O da o da kötü ama.
Ben çocuğuma bunu yapmak istemiyorum diye.
Yani bir de anlatsalar bitti benim.
Abisi kocaman abi bu arada.
He?
Abisi kocaman. Çok uzun.
Abisi bambaşka.
Tamam diyor.
İzlediniz mi o Xander Corvus'un filmini?
Abisi kocaman.
<laughs> Abisi koca. O da kötü bir şey.
Yani gömeydin yani.
Yani Umut abi kocamansın ya.
Var mı başka soru? Haber yok mu?
Yani ilerletebilirim bu esprileri.
Bence biz programı bitirelim.
Görüşürüz abi.